Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Brawl Stars'ta Sprout'la oynayacağım. Gördüğünüz gibi çift hesaplaşmada oynayacağım. Evet. Şimdi başlıyoruz. Oyun ekranı da çok güzel olmuş bu arada. Onu da söylemeyi unuttum dün. Dünkü videoda. Eğer siz de sevdiyseniz yorum kısmına yazarsanız efsane olur. Bu arada otomatikman sistem kendiliğinden kapatıyor. Ben kapatmıyorum yorumları. Haberiniz olsun. YouTube kendisi kapatıyor. Niye kapatıyor bilmiyorum. Eğer yorum kapalı videolarım varsa yorum kısmına yazarsanız güzel olur. Bu videonun yorumu açık olursa, yani bu çekiyorum ya şu an. Bu açık olursa söylersiniz. Ben de ona göre açarım. Haberiniz olsun. Ne oluyor lan? Adam iki metre uçtu. Oha lan.
Say, Diego, go fuck yourself or something. Go fuck yourself!
I like trees.
Diving dynamite!
Ee, bazı oynamayacağım.
I am your forever friend.
<clears throat> Bazı çok oynadım çünkü. Bu arada şeker biriktiriyorum. Ana hesabımda bayağı bir birikti. Aslında az da olsa birikti. Çok da değil aslında. beş yüz, bin beş yüze kadar biriktireceğim şeker.
I am your forever friend.
beş yüz diye düşünmüştüm. Sonra beş yüz düşer diye, hani daha çok açmak isteyeceğim için bin beş yüze kadar biriktirmeye karar verdim. İnşallah da bin beş yüze kadar biriktirebilirim şekerleri. Eğer siz de biriktiriyorsanız güzel. Bol bol kutu açabilirsiniz böylelikle. Ah be, onu yapmasam iyiydi de neyse. Oha be kardeşim, sen şaka mısın? <clears throat>
Don't make me go
Kit ne yapıyorsun ya? Kit hey. Kit'e bak ya, hiç umursamıyor. Hey. Evet, Eve'le kazandım. Çok değişik bir mücadeleydi. Bu arada arkadaki görüntüyü de fark etmişsinizdir değiştiğini.
Doing it for the children.
Bu arada Brawl Stars videolarımı seviyorsanız like atıp kanala abone olursanız daha çok güzel olur. Dediğim gibi like'lara abanın. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok yeni video ile karşınızda olurum. Ne oldu lan? Ne oldu lan orada? Ben niye vuramadım?
Aren't they lovely?
Çok saçma bir şey oldu orada.
Look at this primitive life form. <laughs> Pathetic.
Boom!
Don't make me go there. Mother knows best. Aren't they lovely?
Avenge me, children!
Şaka mı lan bu?
Time for a field trip!
Lan meydan okuduğum Edgar beni yendi ya. Şaka mı lan bu?
Nature.
Neyse ben Sprout'la oynayacağımı söylemiştim. Görev var çünkü.
I like trees.
Ay yine mi sen Mina ya?
Error.
Bir git ya.
I like trees.
Aynen, I like cheese.
Programming error.
Bir git ya.
Flower. Programming error. Obstruction. Flower.
Çok saçma bir şey oldu ya. Carl sen onu yenemezsin.
Nature.
Bu arada bu hesabımda bir türlü şu elli şekeri alamadım. Şu Mine karakterini alsam da artık kurtulsam ya. Mine karakterinden. Geldi geleli oyunu bozdu Mine'ye. Fark ettiyseniz.
Geldi geleli oyun çöktü yani. Geldi geleli. Çünkü herkes Mina karakterini kullanır oldu. O yüzden.
Nature.
Daha öncesinde de Miko yeni geldiği zaman herkes Miko'yu kullanıyordu. Bildiğiniz gibi.
Completed.
Bu da ona benzedi.
Nature. Programming error.
Şehit, iyi misin Şehit? Neyse ben burada bekleyeceğim. Hiç şehitle meyitle uğraşmayacağım. Burada saklanacağım. Hatta şu tarafa geçeyim.
Construction. Program.
Kıza hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Bir gram olmadı.
Nature.
Bir gram. Bir gram değmedi. Mesela Kenji'nin bu kostümü de olabilirdi boss olarak. Ama nedense olmadı. Ben bu Kizu Kenji kostümünün boss halini merak ediyordum mesela. Öyle bir şey de olabilirdi. Ama yapmadılar Supercell ekibi. Yani Brawl Stars ekibi yapmadı. Keşke yapsalardı daha da süper olurdu. Ya da B de olabilirdi. B'yi de hiç yapmadılar. B'yi de yapabilirlerdi mesela. Mesela yapsalar benim hoşuma giderdi. En azından bir farklılık olurdu. Neyse bunu da söyledikten sonra ee, akşam görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.